Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Paragon'u inceleyeceğiz. Paragon iki gün önce çıktı erken erişime. Eskiden Epic Games'te çıkmıştı, ardından birkaç ay içinde geri kapanmıştı. Ya Paragon kısaca MOBA ve T P S'in birleştiği Smite benzeri bir oyun. Oyunda öğretici kısımlar var. Burayı yaparsanız size oyun içi para veriyor, karakter alabileceğiniz. Kahramanlarımız var. Savaşçı, tank, suikastçı, büyücü, korucu. Ya korucu dediğimiz bizim nişancı, standart A D C dediğimiz karakterler. Destekte de burada seçili olanlar zaten gördüğünüz üzere. Hani hepsini de böyle ayrı ayrı göstermiş olalım. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Bu oyun içindeki görev yaptığınız zaman burada görevler var. Size belli paralar veriyor. Oyun pa-, oyun puan, oyun içindeki geçerli parayı veriyor. Mesela Rampage'e geldim, açmak istedim, iki bin istiyor. Ama ben bu parayla sadece karakter açmıyorum. İşin güzel yanı. Görünüm diyeyim. Zena'da bir tane kostüm olduğu için. Faze'e geleyim. Faze'de mesela normal kostümü bu. Bu kostüm mesela iki bin oyun parasıyla açabiliyorum. Sadece unique, ikonik kostümleri gerçek parayla açmanızı istiyor oyun sizden. O da mağazaya gittiğimiz zaman zaten yani unique bir kostüm en kötü dört yüz liraya falan geliyor. Maalesef biraz pahalı. Profil kısmı var. Burada ben iki tane maç attım daha öncesinde. Onu gösteriyor profilinizde. Savaş günlüğü dediğinizde işte zafer aldım. Benim tablom neymiş K D A'm? beş dört beşmiş. beş adam vurmuşum. Ondan önceki oyun bayağı kötü geçti açıkçası. Hani oyunda eşyalar için de kısım açılmış. Yani eğer siz oyuna girmeden önce işte beklerken buradan şey yapabiliyorsunuz. Eşyalarınıza işte fiziksel güç veriyor ya da efsane bir item alacağınız zaman bu işte hangi itemden oluşuyor, ne yapıyor, büyü savunmasını yüzde sekiz azaltıyor, etki üç defa birikiyor, yani yüzde yirmi dörde kadar indiriyor gibi. Ben hemen oyna diyeyim. Bu arada maalesef şu an şöyle göstereyim. Işık Tanrısı Agis sadece bir tane map var oyunda. Erken erişimde olduğu için muhtemelen oyun tamamlandığında gelecek diye düşünüyorum. Ha mesela Early Access'e hoş geldin için bize oyun parası ver. Tabi alamadık. Oyun aynı C S G O'daki gibi. C S G O'ya benzer bir ekranda. Onaylama ekranı. Şimdi oyunun benim en sevdiğim kısım şu. on olsun. Siz de daha karakter seçmeden önce hangi koridora gideceğinizi, hangi rol oynayacağınızı oyun soruyor ve siz bunu gösteriyorsunuz. Takımdaki arkadaşlarınız da buna göre alıyor. Hemen savaşa katıl dedik, geldi.
Mesela geldi. Ben tek ben tekil koridor diyorum. Mesela suikastçı giden var. Orman yani. Korucu giden var. Tamam, çok güzel. Hiçbiri benim gittiğime gitmiyor. Destek var, bakalım. Aynen öyle. Ben tekli koridor dedim. Oyunda diyor ki tekli koridorda bak bunu alabilirsin diyor. Yani oyunun güzel yanı o. Destekte stil varmış mesela. Feng Mago var. Yani yakıncı bir karakter de alabilirsiniz. Yoksa Twin Blast'ı almasalardı mesela ya da Revenant'tan göstereyim. Gerçi bu koruyucu. Tekli koridora gitmez de. Biz en iyisi Revenant'ı alalım. Feng Mao'dan oynayalım. Revenant demişim, özür dilerim. Kostüm açtığımız zaman buradan kostüm seçebiliyoruz. Ya oyunun ekranı benim çok hoşuma gitti ve oyundaki her şeyin Türkçe olması da ayrı bir güzel tabii. Şu anda çoğu oyunda her şey Türkçe değil maalesef. Belli oyunlarda Türkçe. O yüzden Paragon burada benim için bir sıfır öne geçiyor. Ya bir de şu var. Hani bu zaten tamamen tercih meselesi ama oynayıp oynamamak size kalmış bir şey. Hemen buradan yedi fizik şey klasik. üç tane de potumu alayım. Oyuna başlayalım. Tekil koridor bildiğim kadarıyla sağdaydı. Şimdi skill'leri okuyorsunuz. Kahraman üç saniyeliğine hasar hemen kalkan. Yakındaki düşmanlarını biz kasvet mızrağını açayım önce. Oyunda mesela shift'e basılı tuttuğunuz zaman bu yeşil barı gördüğünüz üzere yeşil bar dolduğu zaman bir düşmandan hasar yiyene kadar ya da atak yapana kadar siz koşmaya devam ediyorsunuz. Sol kısımda birazdan göstereceğim. Portallar açıldığı zamanki haline. Bu normal ormana geçiş kısmı. Şurada gördüğünüz kısım portal. Bu şurası portal kısmı mesela. Açıldığı zaman göstereceğim. Aynı şekilde çalıya girdiğimiz zaman görünmez oluyoruz. Kontrolle bakalım. Devasa bir mızrağı normal atağımız yetmiş dört hasar vuruyormuş. Sağ tıkımızda elli mana kullanıyor. Yani yeti, artık enerji mi dersiniz, mana mı dersiniz? Ben manayı kullanıyorum. Tercih ediyorum. elli manayla bu da mızrağı fırlatıyormuş arkadaşlar. Karşımızda da buz kullanan bir karakter geldi mesela. Hemen şöyle küçükten küçükten bir hasar vermeye başlayalım. Hemen potunu kullandı gördüğünüz gibi, ben de kullanacağım. Minyonlar bu şekilde. Ben son vuruş atacağım ki karşı Revenant bizim çarı kesti. Bizim takımdaki.
Maalesef o bize biraz daha vurdu. on üç saniye daha canımız yavaş yavaş dolacak.
An ally
Benim kalkanım var dedim ama minyonları içinde vurduğum için ben daha çok hasar yedim. Maalesef. Biraz safe oynamamız gerekecek.
has been slain. An ally has slain an enemy.
Şimdi şu ok mızrağı deneyelim. Yani güzel bir yetenek bence. Adamın yanına bildiğiniz ışınlanıyorsunuz mızrakla beraber. Ama maalesef onun canı daha fazla var ve bakalım artı can potu da var. Ben oyunu yüksek ayarlarda oynuyorum. Zaten grafiklerden de anladığınız gibi. Hani ben bin altı yüz altmış süper kullanıyorum ama mesela şöyle yapayım buraya. Bir nevi ışınlanma veya dash diyebilirsiniz. Dash'imsi bir yetenek atıyoruz. Ve basic atağımız da gördüğünüz üzere şey yapıyor. Ee, alan vuruyor yani. Şey yapmıyor. Neyse bunu da aldım. Ben en iyisi base'ime gideyim. Çünkü canını fullleyip geldi arkadaş. Kesilmemek için. Şöyle gösterirsem daha iyi. Base animasyonda bu şekilde. Sade ve güzel. Ya oyunda dediğim gibi ama önerilen eşyaları koymaları falan güzel olmuş. Bayağı ben çünkü itemleri tek tek okudum. Hani ne işe yarıyor, ne yapıyor, ne alabilirim falan diye. Saldırı hızı alacağım şimdilik. Base'de bu şekilde atlayabiliyorsunuz. Hızlandırıcı var. Hemen depar modunda koşmaya devam edeceğim.
Under attack.
Bakalım karşı Revenant dört kill almış.
An ally
Bizde de iki kişi alan bir tane Murdek var. Karakterlerin levellerinin altında isimleri de yazıyor.
been slain.
Oradan görebilirsiniz.
An ally has been slain.
Evet, benim arkadaşım da geldi yardıma ama maalesef olmadı.
The Prime Spirit has spawned.
En iyisi farmları alalım, kaçırmayalım. Gold'umuz gelsin.
The Allied tower is under attack.
Hadi bakalım kim daha fazla vuracak. Ama senin level, levelin var. Galiba öldük arkadaşlar. Şu şekilde kaçmak için kullansam ne olur?
Has been slain.
Aynen öyle, gelmedi. Çok güzel.
Leveled up. The skill can be enhanced.
Level altıda ultimiz açılıyor. LoL'de de olduğu gibi. Ya oyun tamamen MOBA. Portalları da göstereyim. Sizi daha fazla tutmayın videoda.
Ally has slain an enemy.
Hani ben açıkçası deneyimlemenizi isterim. Çünkü bayağı farklı bir tat bırakıyor oyun. Şu şekilde base'imizi atalım hemen.
Here, I've matters to attend.
yüz sağlığımızı alalım. iki tane de pot alalım. Tamam. Şu şekilde hızlı gitmek için. Zaten on saniye bir bekleme süresi var. Cooldown'u var. Manası da az. Mana kullanımı için de öyle çok mana kullanmadığı için rahatça kullanabiliyorum.
Has been slain.
Ultisi gelmiş vatandaşın.
Is shaking the battlefield.
Ben şöyle bir dürteyim.
An ally has slain an enemy.
Selamun aleyküm. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
An ally has slain an enemy.
Potumu basayım. Evet, bizim de ultimiz geldi.
The enemy tower is under attack.
Bizim ultimiz ne yapıyormuş? Sıçrar, hasar verir. Çok güzel. Tamam. Vahşi bir şekilde sıçrar. Yere vurarak öndeki düşmanlara üç yüz dört, iki yüz yirmi beş artı yüzde seksen fiziksel hasar, düşmanın sağlığı üç yüz elli düşükse ha, idam.
The enemy tower is under attack.
Ya direkt infaz ediyor kısaca.
The enemy tower is under attack.
Buralar iyi. kırk beş saniye sonra size gösteririm. Oyunda F ile ping seçeneklerimiz var. İşte tehlike, düşman kaçtı, yardım isteyin, toplanalım gibi.
An ally has slain an enemy.
Bu şekilde. Ya sadece oyunda seslendirmeler Türkçe değil maalesef. Onun dışında her şey Türkçe. Yani seslendirmeler de Türkçe olsaymış.
An ally has been slain.
Level üstünlüğümü kullandım ve potunu içti, geri kaçtı. Çok güzel.
The portal has spawned in
Biz bir tane ultiyi deneyeyim.
the Prime Guardian's on has
Aa, manamız bitti maalesef.
an ally has been slain.
Aa, bir sersemleten yeteneğini attı.
The Allied tower is under attack.
Ölmeden bir şansımı deneyim dedim ama maalesef arkadaş tarafından baskına uğradık.
Slain.
Gank yedik maalesef arkadaşlar.
Enemy.
Hemen şuradan
Shaking the battlefield. An ally
şu iki itemimizi aldık. bin yüz elli kaldı. Öldüğünüz zaman diğer oyuncuları izliyorsunuz.
has slain an enemy.
Mesela Mage'e bakalım. Mage dediğim büyücü yani.
Berserk.
Bakalım teleportlar aktif hale gelmiş mi? Gelmiş. Teleportları göstereyim ben size. Bu tarz küçük farmlar, yaratıklar var. Jungle olarak gidenler için. Kolay dönsünler diye.
The enemy tower is under attack.
Oyunda belli teleport noktaları var. Gördüğünüz gibi ben teleport attığımda bir dakikada sınırı var. Yani rakipten kaçarken teleporta kaçıp kaçmayı başarabilirseniz rakip sizin arkanızdan gelemiyor.
Tower is under attack.
Öyle bir güzelliği var.
Let's go.
Evet, bizim karakterin de aynısı.
Allied tower is under attack.
Şurada düşman kaybolduğunu belirteyim. Ve ping'in güzelliği zaten hangi düşman olduğunu da size gösteriyor. Yani bu adam ping attı ama LoL'deki gibi mesela hangi hero'ydu demiyorsunuz. Oyun gösteriyor size. Yani Paragon'la ilgili bu kadar. Öneririm.
The Allied tower is under attack.
Her şey Türkçe. Eğer MOBA oyunlarını seviyorsanız LoL gibi, tabi biraz daha böyle T P S, Smite benzeri de-, denemediyseniz denemenizi, denemenizi öneririm açıkçası.
Tower is under attack.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Enemy.